Merhaba arkadaşlar. Bugün Orta Çağ Avrupası ile alakalı AYT sorularını çözüyor olacağız. Yine Orta Çağ Avrupa'sında, daha doğrusu Orta Çağ dünyası ile alakalı bir iki soru da yine sıkıştırdım. Bilginiz olsun. O halde başlayalım. Hemen bakalım. Merkezi iktidarın gücünün yok olduğu, siyasi istikrarsızlığın hakim olduğu Orta Çağ Avrupa toplumunda görülen yönetim anlayışı aşağıdakilerden hangisidir? Hemen hatırlayalım. Orta Çağ başlatan durum neydi? Kavimler göçüydü. Peki kavimler göçü neticesinde barbar kavimler Avrupa'ya girdi, Batı Roma'ya ve orada bir sistem başlattı. Biz buna derebeylik sistemi diyoruz ya da bir diğer ismi feodalizm sistemidir arkadaşlar. O nedenle merkezi iktidarın gücünün yok olduğu, yani merkezi krallığı zayıflatan sistem feodalite sistemi olacak. Diğer bir ismi derebeylik arkadaşlar. Bu çok güzel bir soru şekli arkadaşlar. Bakalım bizden ne istiyor? Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ'da görülen gelişmelerden biri değildir? Bu Orta Çağ dünyası ile alakalı bir soru olacak. Orta Çağ ne zaman başladı? 375 kavimler göçüyle başladı. 1453 İstanbul'un fethine kadar devam etti. O halde bu tarih aralığındaki her şey bizim için Orta Çağ'daki gelişmeler olacak. Bu hangi dönemleri kapsar? En azından bizim için. İslamiyet öncesi dönemi kapsar çünkü Kuzey Hunlarının Avrupa'ya göç etmesiyle başlayacak. Yani Avrupa Hunları ile başlayacak bu durum ve İstanbul'un fethine kadar devam edecek. İslamiyet öncesi dönemi kapsar. Asya Hunları ve İskitler hariç. Türk İslam dönemini kapsar ve Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethine kadar olan dönemi kapsar. Gazneliler, İslamiyet'in Hindistan'a yayılması Gazneli Devleti sayesinde olmuştu. Gazneliler Türk İslam Devleti'dir, kapsar. İngiltere'de parlamenter sisteme geçilmesi 1215 Magna Carta kapsar. 100 yıl savaşlarının yaşanması 1337-1453 yılları arasındadır, yani kapsar. Moğol İmparatorluğu'nun kesin olarak tamamen ortadan kalkması 1368 yıllarına dayanır, yani bunu da kapsar. 30 yıl savaşları arkadaşlar Yeni Çağ dönemine aittir. 1618-1648 döneminde gerçekleşmiş bir olay. Yani bu Yeni Çağ'a dayanır, Orta Çağ değil. Bakalım arkadaşlar, Orta Çağ'da Hristiyanlar arasında iki büyük mezhep ortaya çıktı değil mi? Yani kavimler göçü neticesinde Roma İmparatorluğu'nun ikiye ayrılmasıyla mezhepler de ikiye ayrıldı. Katolik mezhebi ve Ortodoks mezhebi. Bunların merkezini soruyor. Katolik mezhebinin merkezi neresiydi arkadaşlar? Roma'ydı değil mi? Ya da Vatikan. Roma'ya bağlı Vatikan diye de gelebilir. Roma diye de gelebilir. Fark etmeyecek. Ortodoks mezhebinin merkezi neresiydi? İstanbul. Bunun başındaki adama biz Papa diyoruz. Ortodoksların başındaki adama biz Patrik diyoruz.
Çok güzel bir soru şekli arkadaşlar. Her zaman soru gelme ihtimali yüksek. Avrupa'da barutun ateşli silahlarda kullanılması ve toprağın zenginlik kaynağı olmaktan çıkması aşağıdakilerden hangisinin gücünü sona erdirmiştir diye sormuş. Hemen hatırlayalım, kavimler göçüyle Batı Roma topraklarında ne kuruldu arkadaşlar? Derebeylik, diğer bir ismi feodalite. Peki ekonomik kaynağı neydi? Toprak. Biz bunlara ne diyorduk? Toprak ağaları diyorduk hatta. Peki bu toprak ağaları barutun ateşli silahlarda kullanılmasıyla, yani topun kullanılmasıyla merkezi krallıklar tarafından yıkılacak, feodalite sistemi sona erecek. Bu sona ererken toprağın zenginlik kaynağı olması da sona erecek. Çünkü bunlar toprak ağalarıydı ve bunlar yıkıldı. Artık toprak bir zenginlik kaynağı olmayacak. O nedenle cevabımız Cizre olacak. Ama bunu şu şekilde de sorabilirdi. Feodalitenin zayıflamasıyla güçlenen sınıf aşağıdakilerden hangisidir diye sorarsa burjuva sınıfı olacak. Burjuva dediği ticaret sınıfıdır. Soru olarak gelir, lütfen dikkat edelim. Yani artık zenginlik kaynağı toprak değil, zenginlik kaynağı ticaret olacak. Yine banko soru gelebilecek bir soru tarzı arkadaşlar. Orta Çağ'da Avrupa'nın etnik yapısını oluşturan kavimlerden biri değildir. Kavimler göçüyle barbar dediğimiz 13 tane kavim Batı Roma topraklarına girdi ve orada yeni milletler oluşturdu. Bak, etnik dediği şey millet, bunu ezberle. Etnik ne demekmiş? Millet demekmiş arkadaşlar. Yani Avrupa'nın millet yapısını oluşturan kavimler hangileridir diye soruyor. Bu barbar kavimlerden biri Vizigot. Bunlar ileride İspanya'yı oluşturacak. Diğeri Germenler. Bunlar ileride Almanya'yı oluşturacak. Karahitaylar dediğimiz Moğollardır arkadaşlar. Yani cevabımız Cizre olacak. Sakson ya da Angıllar ya da bunları birleştirip Anglo-Saksonlar diye de gelebilir. Bu ikisi İngiltere'yi oluşturacak. Yine Ostrogotlar dediğimiz İtalya'yı oluşturacak. Yine Franklar dediğimiz barbar kavim Fransa'yı oluşturacak. Orta Çağ Avrupa'sında skolastik düşüncenin benimsenmesinin aşağıdakilerden hangisini daha çok olumsuz etkilediği söylenebilir? Skolastik neydi hatırlayalım. Düşünmek yasak, eleştirmek yasak, araştırmak yasak, özgür düşünce yasak. Yani kilise sana ne veriyorsa onu aynı şekilde kabul etmen lazım. Peki ben düşünmeyi bırakırsam, araştırmayı bırakırsam ne gelişmeyecektir arkadaşlar? Bilimsel çalışmalar gelişmeyecektir. Yani birçok şey etkilenebilir ama en çok bilimsel alanda gecikmelerin etkilendiğini söyleyebiliriz.
Aşağıdakilerden hangisi Moğol İmparatorluğu'nun hukuk ve askerlik işlerini düzenleyen kanunlara verilen bir addır? Yine bu Orta Çağ dünyası ile alakalı bir soru. Çünkü Moğol Devleti de Orta Çağ'da yaşayan bir devletti. Peki Moğol İmparatorluğu'nun kanunlarına verilen isim neydi? Yasaname-i Büzürg arkadaşlar, her zaman soru olarak gelebilir. Şöyle yıldızlayalım. Önemli bir soru şeklidir. Peki 12 Leva kanunları kime aittir? Roma İmparatorluğu'na aitti. Arkadaşlar neydi önemi? Modern hukukun temeli sayılması açısından önemli olacaktı. Hammurabi kanunları arkadaşlar Babillere ait ilk anayasa özelliğini gösterir. 10 emir İbranilere aittir. Justinianus kanunları da Bizans devletine ait olacak. Evet arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa'sının 100 yılı aşkın bir süre karışıklık içinde kalmasında ve bugünkü etnik yapısının temellerinin atılmasında etkili olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir diyecek. Öncelikle etnik yapının ne anlama geldiğini hemen bakalım. Millet demek arkadaşlar. Yani Avrupa'nın millet yapısı ne ile oluşturuldu diye sormuş. Hemen hatırlayalım kavimler göçünü. Kavimler göçüyle 13 tane barbar kavim Batı Roma topraklarına girecek. Ve bu barbar kavimler ileride bazı devletlerin ve milletlerin temeli olacak. Bunlar kimlerdir? Vizigotlar İspanya'nın, Germenler Almanya'nın, Saksonlar ya da Angıllar ya da Anglo-Saksonlar diye gelebilir. Bunlar İngiltere'nin, Franklar Fransa'nın, Ostrogotlar da İtalya'nın temeli olacak arkadaşlar. Yani cevabımız kavimler göçü olacak. Evet arkadaşlar, Haçlı Seferlerinin sonuçları her zaman soru olarak gelebilir. Direkt sonuçları diye de sorabilir. Ya da işte dini sonuçları, ekonomik diye ayırabilir. Burada ayırmış. Peki bakalım, Avrupa ile İslam dünyası arasındaki ticaret gelişti. Para söz konusuysa bu ekonomik bir sebep olacak. Pusula, barut, kağıt, matbaa kullanımı Avrupa'da yayılmış. Bunların yayılması kültürel bir sonuç olacak. Hatırlayalım, pusula ileride coğrafi keşiflere sebep olacak. Barut ileride feodalitenin yıkılışına, kağıt ve matbaa Rönesans ve reform gibi evrensel olaylara sebep olacaktı. Papa ve Katolik kilisesine güven sarsıldı. Peki ben kiliseye karşı güvenim sarsılıyorsa bu dini bir sebep olmayacak mı? Evet. Derebeylik sistemi zayıfladı. Derebeylik ya da feodalite dediğimiz sistemde siyasi bir sistem, yani sonuç olacak. Bu da nedenleri arkadaşlar. Haçlı Seferlerinin siyasi nedenlerini sormuş. Bu direkt nedenleri diye de gelebilir. Siyasi, ekonomik gibi ayrımlara da gidebilir. Bu siyasi olarak ayrıma gitmiş. Katolik Kilisesi'nin etkinlik alanını genişletmek istemesi. Yani kilise güçlenmek istiyorsa bu dini bir sebep olacak. Anadolu'nun her geçen gün Türkleşmeye başlaması, yani Türklerin yayılması arkadaşlar siyasi bir sebep olacak. Cevabımız Bursa.
Cluny tarikatının propagandaları, yani bir tarikat seni kışkırtıyorsa, hani Haçları kışkırtan bir diğer unsur Cluny tarikatıydı. Bu da dini bir sebep olacak. Doğu dünyasının ekonomik açıdan zengin olması, ekonomik dediğine göre bu ekonomik bir sebep olacak. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerlerin alınmak istenmesi, yine kutsal yerler dini bir sebep olacak. Çok güzel bir soru şekli. Aslında basit bir soru. Yani hepimizin bildiği bir şey ama güzel bir şekilde ilerlemiş bir soru şekli. 1172 yılında Mısır'daki Fatımi Halifeliğine son vererek Mısır'da Hutbe-i Abbasi Halifesi adına okutmaya başladım. 1187 yılında ise Kudüs Krallığı ve onları destekleyen Haçlı ordusunu Hıttin Savaşı'nda ağır bir yenilgiye uğrattım. Bir aylık kuşatma sonrasında Kudüs'ü Haçlardan geri aldım. Neydi arkadaşlar cevabımız? Selahaddin Eyyubi olacak. Ne diyordu Selahaddin Eyyubi? Kudüs Haçların elindeyken ben gülemem diyen bir komutandır kendisi ve Kudüs'ü Haçlardan geri almıştır. Yine Fatımilere son verip Mısır'da hakimiyet sağlamıştır. Evet arkadaşlar, yine çok mükemmel bir soru şekli, her zaman soru olarak gelir bu. O yüzden yıldızlıyoruz biz bunu. Aşağıda verilen devlet ya da beyliklerden hangisi ya da hangileri 12. yüzyıl boyunca devam eden Haçlı seferlerle mücadele etmemiştir? Kimler mücadele etti ona bakalım. Birinci beylikler mücadele etti arkadaşlar. Özellikle Danışmentler ve Artuklular ve tabii ki diğerleri de mücadele etti. Bir başka devlet Memlük Devleti olacak arkadaşlar. Haçlıların Orta Doğu'daki varlığını sona erdirdi kendileri. Yine Eyyubi Devleti Kudüs'ü Haçlardan geri alan ünlü komutanımızdır Selahaddin Eyyubi. Yine Türkiye Selçukluları ya da Anadolu Selçukluları dediğimiz devlet Haçlara karşı koyacak ama Harzemşahlar arkadaşlar karşı koyan devletlerden biri değildir. Evet, yine soru gelme ihtimali yüksek olan bir soru tarzıyla karşı karşıyayız. Bakalım ne istiyormuş? İstanbul'u kuşatanları sormuş kısacası. İlk İstanbul'u kuşatan biliyorsunuz ki Avarlardı arkadaşlar. Sasanilerle birlikte iki defa kuşatmıştı. Yani sen varsın. Zaten Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki İstanbul'u fetheden 2. Mehmet olacak 1453. Ama onun dışında Yıldırım Beyazıt ilk kuşatan olacak. Yine Musa Çelebi kuşatmış olacak. 2. Murat yine kuşatan Osmanlı padişahlarından biri olacak. Osmanlı Devleti'nde Yıldırım Beyazıt ilk kuşatan, Musa Çelebi, 2. Murat ve Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u kuşatmış olacak. Bak bu da ayrı bir soru şekli, dikkat edin.
Peki başka kim kuşattı? Bulgarlar kuşattı, Emeviler kuşattı, Abbasiler kuşattı, yine Çaka Beyliği'nin, Peçeneklerin kuşattığı da söylenir gibi birçok devlet kuşattı. Tarihte en fazla kuşatılan yer İstanbul'dur arkadaşlar. 29 defa kuşatılmış. 29. kuşatmada zaten Osmanlı Devleti İstanbul'u almış. Yani cevabımız 1 ve 3 olacak. Evet, bakalım hemen. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ Avrupa'sında derebeylik sisteminde var olan unsurlardan biri değildir? Neydi bakalım? Süzeren yöneten sınıftı. Vassal yönetilen sınıftı. Lord toprak sahibi olan zenginlere verilen isimdi. Serf köle demekti yine derebeylik sisteminde. Ama mesen sınıfı arkadaşlar coğrafi keşifler neticesinde zenginleşmiş sınıf arkadaşlar. Burjuva sınıfı mesen sınıfı diye bir sınıf oluşturuyor. Bu mesen sınıfı bilime, sanata destek veren, maddi manevi destek veren bir sınıfı oluşturacak. Evet arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa'sında kara ölüm olarak adlandırılan ve Asya'dan başlayarak, yani çıkış Orta Asya'dır, Avrupa'ya geçen, Avrupa kıtasının nüfusunun 3'te 1'inin ölümüne yol açan salgın hastalık hangisidir diye soruyor. 3'te 1 çok ciddi bir rakam değil mi? Şunu şöyle bir yıldızlayalım. Çünkü soru gelme <laughs> yıldızlayamadım. Soru gelme ihtimali hakikaten yüksek. Bu salgın hastalık arkadaşlar veba salgını olacak. Çıkışı Orta Asya'dır ama çok fazla yayıldığı yer Avrupa olacak. Ticaret yapan Ceneviz gemileri tarafından İtalya'ya taşındı. İtalya'dan da Avrupa'nın diğer şehirlerine taşındığını biliyoruz. Özellikle siyah farelerdeki bitlerden kaynaklı yayılmış bir hastalık olacak. Bu farelere temas eden, dokunan veya ısırılan insanlar tarafından alınmış ve bu insanlar da başkasına bulaştırmış, bu şekilde yayılmış bir hastalık arkadaşlar. Evet, bakalım yukarıdaki devletlerden hangileri Orta Çağ'da yıkılmıştır arkadaşlar? Neydi Orta Çağ? 375 kavimler göçü, 1453 İstanbul'un fethi arkadaşlar. Peki bakalım o halde 375-1453 arasında yaşıyorsa ya da yıkılmışsa o halde evet Orta Çağ'a denk gelmiş olacak. Sasaniler arkadaşlar tekabülen 650 yıllarında yıkılan bir devlet. Yani evet bu olur. Moğol dediğimiz devlet kesin olarak yıkılması 1368'di sanırım arkadaşlar. 1368'de yıkılmış. Yani evet bu da Orta Çağ'a denk geliyor. Ama Memlükler 1516 Mercidabık, 1517 Ridaniye Savaşı ile yıkıldığı için Yeni Çağ dönemine denk geliyor. O halde cevabımız 1 ve 2 olacak.